Bugün sizlerle hislerimizin, o meşhur içgörülerimizin ardındaki şaşırtıcı bilime dalacağız. Hani çoğumuzun sadece bir duygu deyip geçtiği şey var ya, işte onun aslında beynimizin kullandığı somut bir veri olduğunu göreceğiz. Aa, bu hissi hepimiz biliriz değil mi? Hani birisiyle tanışırsınız ve anında daha tek kelime etmeden ya içiniz ısınır ya da tam tersi bir soğukluk hissedersiniz. Veya mantıken kaçırılmayacak bir iş teklifi gelir ama içinizden bir ses dur der. İşte o iç ses dediğimiz şey aslında öyle rastgele bir fısıltıdan çok daha fazlası. Peki nedir bu iç sesin bilimsel açıklaması? Gelin beynimizin bu gizli kestirme yolunun tam olarak nasıl çalıştığına bir bakalım. İşte karşınızda anahtar konseptimiz, bilgi olarak duygu hipotezi. Bakın bu teori diyor ki hissettiğimiz şeyler sadece birer tepki değil. Onlar beynimizin çevreyi ışık hızında değerlendirmek için kullandığı veri noktaları. Yani beyniniz aslında sürekli olarak kendisine şunu soruyor. Ben bunun hakkında ne hissediyorum? Ve beynimiz bu his verisini iki temel eksende analiz ediyor. Birincisi değerlik, yani çok basitçe bu şey benim için iyi mi, kötü mü? İkincisi de uyarılma, yani bu durum ne kadar önemli veya ne kadar acil. Beynimiz karşısına çıkan her şeyi ama her şeyi bu basit ama inanılmaz güçlü iki filtreden anında geçiriyor. Tamam, teori kulağa ilginç geliyor ama bu gerçek hayatta bizim dünyayı algılayışımızı, verdiğimiz kararları nasıl etkiliyor? İşte şimdi işin kanıt kısmına, en heyecanlı yerine geliyoruz. Ve işin en tuhaf yanı ne biliyor musunuz? Duygularımız sadece düşüncelerimizi falan değil, kelimenin tam anlamıyla gördüğümüz şeyi değiştiriyor. Yani temel algımızı. Mesela renkleri ele alalım. Kırmızı rengi düşünün bir an. Tehlike, tutku, öfke. Fark ettiniz mi? Hepsi yüksek enerjili yoğun duygular. Ve bu sadece bizim kişisel yorumumuz değil. Bakın, yapılan bir çalışmada katılımcıların tam yüzde yetmiş üçü kırmızı rengi doğrudan öfke duygusuyla eşleştirmiş. Bu ne demek? Beynimiz renk gibi basit bir görsel uyaranı bile ne kadar güçlü bir şekilde duygusal bir veriyle kodluyor demek. Peki daha derine inebilir miyiz? Yani beyin aktivitesi seviyesine? Elbette. Mesela iki bin on altıda yapılan şu çalışmaya bir bakın. Araştırmacılar katılımcılara negatif içerikli görseller gösteriyorlar. Bazıları normal parlaklıkta, bazıları ise yapay olarak daha parlak hale getirilmiş ve bu sırada E E G ile beyin dalgalarını kaydediyorlar. Sonuçlarsa gerçekten büyüleyici. Beyin aktivitesine bakıldığında katılımcıların beyinlerinin daha az parlak olan orijinal negatif görüntülere çok daha güçlü tepki verdiği görülmüş. Şimdi durup düşünelim. Fiziksel olarak neredeyse aynı olan iki görüntüyü sadece ve sadece içerdikleri duygusal bilgi yüzünden beynimiz bambaşka işliyor. Yani evet, hislerimiz gerçek anlamda nörolojik seviyede algımızı büküyor.
Buraya kadar her şey tamam. Beynimiz duyguları bir veri olarak kullanıyor, harika ama bu sistem mükemmel değil. Peki ya sinyaller karışırsa? Ya beynimiz bir hissin nereden geldiğini yanlış yorumlarsa ne olur? İşte bu durumu anlatan klasik korkunç köprü deneyi var. Muhteşem bir örnek. Şöyle düşünün. Bir grup erkek, yüksek, sallanan, adrenalin dolu bir köprüden geçiyor. Kalpleri gümbür gümbür atıyor, yani uyarılma seviyeleri tavan yapıyor. Köprünün sonunda çekici bir kadınla karşılaşıyorlar. Ve beyinleri ne yapıyor? Bu fiziksel uyarılmayı köprünün korkusuna değil, o an karşılaştıkları kadına duydukları çekime bağlıyor. Sonuç mu? Bu gruptaki erkekler sağlam, güvenli bir köprüden geçenlere göre kadını daha sonra arama ihtimalleri kat kat daha yüksek çıkıyor. Ve bu yanlış etiketleme durumu sadece korkunç köprülerde olmuyor, hayatımızın her anında var. Mesela başka bir klasik çalışmada insanlar güneşli günlerde hayatlarından çok daha memnun olduklarını söylüyorlar. Ama işin ilginç yanı şu, eğer araştırmacılar onlara hayat memnuniyetini sormadan hemen önce bugün hava nasıl diye sorarsa o etki puf ortadan kalkıyor. Neden? Çünkü beyin bir an durup ha tamam bu iyi hissin kaynağı hayatım değil dışarıdaki güneşmiş diyor ve veriyi düzeltiyor. Ve şimdi duyguların gerçekliğini nasıl şekillendirdiğinin belki de en güçlü, en akıl almaz örneğine geldik: plasebo etkisi. Burası gerçekten çok önemli. Plasebo, yani içinde etken madde olmayan bir hap, sadece kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlamaz, bu bir kandırmaca değil. O hap, beyninizde gerçek ilaçla birebir aynı bölgeleri harekete geçirebilir. Beyin görüntüleme çalışmaları bunu tekrar tekrar kanıtladı. Bir kişi ağrı kesici olduğuna inandığı bir şeker hapı aldığında beynin kendi doğal ağrı kesici sistemi, yani opioid sistemi gerçekten de çalışmaya başlıyor. Yani beklenti somut, ölçülebilir bir biyolojiye dönüşüyor. Ve bu etkinin gücünü küçümsemeyin. Bakın, Parkinson hastalarında plaseboların dopamin salınımını tetiklediği görülmüş. Hani şu hareket kontrolü için kritik olan madde. Ağrı çalışmalarında zaten standart. Depresyon denemelerinde ise plasebolar beyin metabolizmasında gerçek antidepresanlarla aynı değişikliklere yol açabiliyor. Bu zihnin madde üzerindeki gücünün en somut kanıtlarından biri. Başka bir açıklaması yok. Peki tüm bunları öğrendikten sonra o meşhur büyük soruya geliyoruz. O zaman içimizden gelen sese, o meşhur içgüdülerimize güvenmeli miyiz, güvenmemeli miyiz? Cevap aslında hislerimizin kaynağını anlamakta yatıyor. Bilim insanları duyguları temel olarak ikiye ayırıyor. Bir yanda bütünleşik duygu var. Yani doğrudan değerlendirdiğiniz konuyla ilgili olan o konudan doğan hisler. Bunlar genellikle çok güvenilir verilerdir. Diğer yandaysa tesadüfi duygu var. Hani o gün havanın kötü olması ya da o korkunç köprüden geçmeniz gibi. Konuyla tamamen alakasız bir kaynaktan gelen ve sizi yanıltabilecek hisler. İşte bu yüzden kendimize sormamız gereken kilit soru şu. Şu an hissettiğim bu duygu gerçekten bu kararla mı ilgili yoksa sabah içtiğim kahveden veya yoldaki trafikten mi kaynaklanıyor?
Ve bu da bizi son bir, belki de en derin düşünceye getiriyor. Eğer duygularımız algımızdan kararlarımıza, hatta vücudumuzun kimyasına kadar her şeyi inşa ediyorsa, o zaman deneyimlediğimiz şeylerin ne kadarı gerçek, ne kadarı kendimize anlattığımız bir hikaye. Belki de asıl olay o hikayenin farkına varabilmekte.